Kayıtta.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.
Simit yedim, bir dakika, dişimde susam var mı yok. Herkese selamlar çılgın şarkiler. Yine bir gece yarısı, yine benimle birliktesiniz ve bu videoyu izlerken %100, bak 90 değil, ben Ege taraflarında bir yerde kumsalda yatıyor olacağım. Instagram üzerinden, yani Mesut Bluetooth hesabından takip edebilirsiniz. Her an her yerde olabilirim abi. Sizler için videoları önceden hazırladım. Bu yüzden destek amaçlı kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atmayı unutmayın. Çünkü güzel bir video ile birlikteyiz. Tubular Trucks videosunu abi şimdi niye atıyorsun abi, yani set çoktan geldi diyen çılgın şarkiler var. Az önce isyan ediyordum. Neye? Çok fazla set var abi. Bak burada setler birikmiş. FF seti bile var sırada bekleyen. Sürekli set çıkıyor, siz biliyorsunuz. Her ay 72'li koli geliyor, uzun kart çıkıyor, premium çıkıyor, market avı, AVM avı, ana, sürekli bir şey geliyor. O yüzden de yetişemiyoruz. Haftada 2 video ne yani, 3-4 tane atsan anca kurtarır. Şurada setler var incelenmemiş, bilmem ne ıvır zıvır. Bak burada Bulvar seti var, varlığından bir haberim. Sünger Bob seti var, daha incelemedik. Bak RX7 var, Inno'lar, onlara bile sıra gelmedi. Acele yok. Yavaş yavaş videoları atacağız. Tubular Trucks seti gerçekten çok güzel bir set. Abartmıyorum, hani her sete güzel diyoruz ya, bu set daha farklı abi, bambaşka bir şey bu. Çünkü bu setteki arabaların hepsi metal abi. Normalde uzun kart bir araç üstü metal altı plastik oluyor ama bunların alt kısımları da metal ve detaylı. O yüzden bu seti kaçıranlar üzülür ama kara borsadan da almayın, yapmayın yani. Bu yüzden güncel arabaları, premium setleri, uzun kartonetleri takip edebileceğiniz Toyse Toys'un internet sayfasının açıklamaya bıraktım. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. Bu seti de oradan aldım. Her gittiğimde Engin abinin o parıldak kafasını okşayarak bu setleri alıyorum. Ortam çok güzel, sohbet muhabbet. Gidin abi, yakın olan İstanbul'dakiler gitsin. Şehir dışındakiler de internet üzerinden alışveriş yapabilir. Kapına kadar getiriyorlar. Vakit kaybetmeden setimizi inceleyelim bakalım araçlar nasıl, güzel mi iyi mi? Gerçi hepsi bomba yani bunların. Detaylı olarak ben de bakacağım. Aldığım günden beri burada duruyor. Kutunun içindeydi, şimdi çıkarttım. Geçelim abi. Karşınızda Tubular Trucks seti mükemmel. Hepsi dombilik. Kutuları da büyük ve ağırlar. Birinci modelden başlayalım. Hemen yıkıl zaten. En başta kutuyu inceleyecek olursak arkada dağlar var. Kuzey ışıkları gibi böyle morlu tuhaf ışıkların arasında kayaların üzerinde bir kamyonet var. Kutu tasarımları hoşuma gidiyor ya. Şimdi gel de bunu yırt at şimdi. Kutu saklanılabilir ama regularları atın abi, onlar bir işe yaramaz. Hepsinde de aynı tema var. Tek tek bunlara değinmeye gerek yok. Kutunun arkasında da yine arazi araçlarımız sağ üst köşede yer alıyor. Her kutuda böyle ama bazen premiumlarda peş peşe sıralanıyorlar. Farklılık gösterebiliyor. Kutusu gayet büyük. Yaşı büyük olan çılgın şarkiler için bu set daha bir anlamlı. Çünkü araçlar 80'li yıllardan kalma. Eskiler her zaman iyidir deriz ya, işte bunlar onlar. Yani yumurta kırıyoruz ya, bu deve kuşu yumurtası ama bunlar daha kolay kesiliyor. Blisterları biraz daha zayıf. Premiumlar daha Çok uğraştırıyor. Ama bunları çıkartması da tabii zor olacak. Az önce söyledim ya, gerçekten kaliteli dedim. Altı metal falan. Abi çok iyi ya. Hani elde bıraktığı hissiyat çok iyi. Bildiğin kaliteli bir şeye dokunuyor gibisin. O yüzden set direkt 1-0 önde başlıyor ve ebatları gerçekten büyük. Bakın normal bir R34 yanında bu kadar kalıyor. Yani ikisi de bunların regular olarak geçiyor. Gerçi uzun kartonet falan ama tekerlekler plastik. Aracın devasa bir korumalığı var ama o hengamede far detaylarını yapmışlar bakın. Korumalığın arkasında far detayları gözüküyor. Bunlar önemli detaylar. Tekerlekler kocaman ve yanında Hot Wheels yazıyor. Pek rastlamayız yani böyle şeylere. Şu ana kadar birçok arazi aracı inceledik ama tekerleğin yanında yazı yazan çok nadirdir. Rengi çok güzel. Tam o 1980'lerin havasını katıyor. Bu arada aracımız 1980 Dodge Mako Power Wagon. Onu söylemeyi unuttuk. Bu bir Dodge. Üzerindeki dekaller de yine o yıla ait kokuyor. Bakar mısın? Yani kırmızının üzerine sarı çizgiler. Klasik gibi duruyor. Çok tatlı. Tepesinde lambalar var. Onları da boyasalardı tadından yenmezdi. Bakın çünkü fotoğrafta onlar yanıyor. Biz yanmasını beklemiyoruz ama sarıya boyasalardı çok daha güzel olurdu. Kapısının altında basamak var. Bu detaylar da güzel. Bunları atlamayın. Kapı kolları falan efsane. Tek eksik yan aynaları. Çünkü fotoğrafta yapmışlar, bunu da yapmamışlar. Silecekler güzel. Jantlar olması gerektiği gibi yakışmış. Arka kısmında Power Wagon yazıyor, Dodge yazıyor ve stop detaylarını kırmızı olmasına rağmen yapmışlar. Yani kırmızının üzerine adamlar yine de yapmış. Alt kısmı yine harika. Bakın detaylar çok iyi ve bahsettiğim gibi metal. Çok güzel ya. Kasası da kocaman. Araç tek kapı, iki kişi gezersin. Gerçi bunun koltukları uzun oluyor yani 3-4 kişi de oturabilirsin. Benden tam puan aldı. Tubular Truck seti çok güzel başladı abi. İkinci aracımıza geçebiliriz. Tık tık. Aracımız 4x4 Chevy Blazer. Bu da çok güzel bir model ya. Abi bunlar ne böyle ya? Çok güzel ya. Ön kısmı metal olmasına rağmen farlarını adamlar yapmış. Tebrik ediyorum. Tekerlekler yine kocaman. Hot Wheels yazıyor. Jantları diğer aracın jantından farklı. Yani aynı jantı bütün modellere döşememişler. Bu araç da az önceki gibi tek kapılı. Siyah rengin üzerine mavi şeritler. Kaputta yine şeritler var. Çok güzel duruyor. Tavanında bagaj taşıma aparatları var. Baksana çok iyi ya. Ve onları da boyamışlar. Yani siyah yapsalardı hiçbir şey belli olmazdı. Ama adamlar onu farklı renkte boyamışlar. Ve green light havası seziyorum. Aracın alt kısmı çok iyi ya. Metal hafiften parlıyor. Beni benden aldı abi, bu nedir ya? Arka kısmı yine detaylı. En arkasında Chevrolet yazıyor. Stop detaylarını çok güzel yapmışlar. Bak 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 bak, yine yakaladım. O ne abi? Valiz mi? Kamp çantası mı? Ne o? Bak bir şeyler var. Bakmasak göremeyeceğiz. Alet çantası mı abi? İçine bir şeyler atmış adam. İç detayları da gayet başarılı bakın. İçi geniş. Yanında Blazer 4x4 yazıyor. Ufak detayları atlamadan yapmışlar. Tebrik ediyorum tekrardan. Gerçekten güzelsin abi. Sen de güzelsin. Bu nedir ya?
Yani bir uzun kart setin bu kadar başarılı olacağını düşünmezdim. Ve kolay kolay gelen şeyler değil bunlar. Ve 1985 model Ford Bronco. Bronco'yu çılgın şarkiler yeni kasasını tanıdı ilk önce. Eskisini bilmezler. Yani bunu büyük ihtimal çoğunuz ilk defa görüyorsunuz. O yeni gördüğünüz arabaların hepsinin eskisi var abi. Açalım. Gel bakalım koca oğlan maşallah. Abi bunun kalitesi şaka mı? Bunun yani güzelliği şaka mı? Diğer araçlardan tek farkı, yani diğerlerinde olup da bunda farklı olan tekerlekleri. Diğerlerinin tekerlekleri daha tombik, daha geniş, daha kalın daha doğrusu. Bunun tekerlekleri biraz daha ince. Araca göre yapılmış yani diğerleri biraz daha atlamalı, zıplamalı tarzda. Bu biraz daha olgun araba yani olgun araba da nasıl bir deyimse. Ön kısmı çok güzel. Far detaylarının altında lambaları falan hepsini yapmışlar. Aynaları yok. Dikkat ettim. 4 modelde ayna yok. Bundan sonraki araçta ayna var. Alt kısmı çok güzel bak. İki çıkış egzozu headers'lardan yapmışlar. Biri sağdan biri soldan çıkıyor. Çok güzel. Aracın rengi de o yılları andırıyor abi bak. Eskilerden. Çok güzel tatlı bir rengi var. Üzerinde Goodyear 85. Ivır zıvır doldurmuşlar. Şurada bir Ford logosu var. Arkada bir Hot Wheels logosu. Film çekmişler. O yüzden içerisi gözükmüyor. Diğer araçların camları açıktı. Bunun camı kapalı. O yüzden içeriye de bakamıyoruz. Arka kısmında stop detayları çok güzel. Orada bir Ford logosu ve yedek tekerleği. Hemen hemen yapılacak bütün detaylar yapılmış. Ben bunu da çok beğendim ya. Üçü de gerçekten güzel. Ama en çok sanırım şu kırmızıyı beğendim. Ondan sonra bu ya da bu, bilmiyorum ya. Çok kararsızım. Sizler de yorumlara favori aracınızı yazın. Seti kaçıranlar gerçekten şu an üzülüyor ve hissediyorum. Dördüncü aracımız geliyor. Eyvah dur. 1987 Toyota Pickup Truck. Bundan sanırım bende bir tane kırmızı vardı. Hayal meyal hatırlıyorum. Hatta abim almıştı onu. Bayağı eskiden. Şimdi de yine geldi. Çok da güzel bir model. İnceleyelim abi. Bunun arkasına bir tane M60 koyacaksın. Hadi bakalım. Açıyoruz. Gel bakalım koca oğlan. Bunun çıkması biraz zor olacak gibi. Deve doğuruyor. Gergedan doğumu gibi oldu. Arazi canavarı geldi. Ön kısmına dikkat. Minicik farlarının yanında bir Toyota logosu var. Kaputta gerçekten 80'li yılların rengi abi. Bunu bilen bilir. Babalarımızın spor tişörtleri gibi. O desenleri her yerde tanırım. Mavi, turuncu ve sarı. Aracın tepe lambaları var ama onları da yani sarılı renkli yapsalardı daha doğrusu güzel olurdu. Siyah pek güzel olmamış ama bunlar boyanabilir. O kısımlar plastik. Kasası gerçekten büyük ve derin. Bunun arkasında yemek yiyebilirsin ya da Monopoly oynayabilirsin. Takılabilirsin. Aracın yan aynaları var. Setteki yan aynası olan tek araç. Tekerlekler yine diğerlerinki gibi tombik. Yanında Hot Wheels yazıyor. Goodyear gibi yazmış abi adamlar ve çok da güzel duruyor. Lastik yanaklarına yazılan yazılar her zaman güzel duruyor ya. Baksana şunlara. Aracın arka kısmı da çok sade. Toyota yazıyor. Stop detaylarını gayet güzel yapmışlar. Toyota Tires yazıyor. Lan ne demekse artık bunu bilgilendirin beni. Aracın yan kısımlarında yine o dekaller var kaputtaki. Çok şık durmuş. Beyazın üzerine yapılabilecek en güzel desenlerden birisi abi bu. Aracın alt kısmı da yine gayet detaylı ve metal. Gerçekten çok hoş. Şuna baksana ya.
Gel de bununla oynama şimdi bak. Engebeli arazide indir kaldır götür. Ara sıra sürüyorum abi, itiraf ediyorum. Araçlarla gerçekten bazen oynuyorum. Ne yapayım? Ve son aracımız geliyor. Bu bildiğin oyun sonu boss'u gibi bir şey bak. Diğer araçlar dikkat ederseniz hepsi tek kapıyken buna bildiğin sülalen sığıyor. Çünkü 4 kapı ve arkada da kocaman bir bagajı var. Kartal gibi. 1988 Jeep Wagoneer. Tehlikeli abi. Bu ne ya? Bakalım bu nasılmış? Gel bakalım. Beyler bu bir sanat eseri bak. O kadar güzel bir boyası var ki. Sedefli kahverengi mi diyeyim, bordo mu diyeyim, ben ne diyeyim buna. Üstü de bej rengi artık. Krem rengi de diyebilirsin. Bu iki rengin muhteşem uyumuyla karşınızda harika bir Jeep görüyorsunuz. Alt kısmı metal, yine detaylı. Bunların hepsinin detayını yapmaları güzel bir şey. Tekerlekler diğerleri gibi tombik ve etkili. Ön kısmı bakın metal ama far detayları ve öndeki lambalara kadar boyamışlar. Bunlar güzel detaylar. Şu öndeki de çeki demiri mi, vinç mi ne o bilmiyorum yani. Bir şey yapmaya çalışmışlar oraya. Aracın iç kısmında borular var. Roll bar mı ne yapmışlar ya? İç kısmı çok gizemli abi. Eski model araca yarış koltuğu mu koymuşlar anlamıyorum şu an. İç kısmı biraz tıkış tıkış. Aracın yan kısmında yine yazılar yazıyor. Onlar da güzel detaylar olmuş. Arka kısmında Jeep. Metal tamponu aracın alt kısmıyla bütünleşmiş. Ön kısımdaki tampon da aynı. Diğerleri de öyle. Stop detayları gayet güzel ve bagaj kapağında yine Jeep yazıyor. Bunlar güzel detaylar abi. Aracın yan kısmında da yine bej rengi bir çizgi var. Kaputta da var. Tavanı da öyle. Çok güzel abi. Bunları kim tasarlamışsa helal olsun. Gerçekten bu tombik set alınabilecek setlerden birisi. Hep süper sport arabalar. Hep böyle Japon arabalarına kayıyoruz. Ne bileyim hep böyle güncel modeller alıyoruz. Çılgın şarkılar tuhaf bir tüketim hareketi sergiliyor. Ama bunları da almanız gerekiyor. Bence çoğu süper sport arabadan daha güzeller bunlar. Gidip şu seti babana hediye etsen adam sana bir sene boyunca araba alır ya. Şuraya baksana. Eskiler her zaman iyidir lafını burada rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu araçlar süper. Tubular Truck setleri her zaman gelmez. Böyle güzel modelleri her zaman göremeyiz. Gördüğün an bulduğun an yapıştırıp alacaksın. Diecast araçları Instagram hesabını takip et. Çünkü oraya sürekli yeni setler geliyor ve geldiği gibi al. Şu an büyük ihtimal stokta bitmiştir ama gelebilir. Şansını deneyeceksin. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Dediğim gibi Instagram üzerinden takip ederseniz şu an her yerde olabilirim. Hikaye atıyorum. Mesela sallıyorum. İzmir'de bir AVM'de hikaye atıyorum. Hemen gel orada beraber istişare yapalım. Yüzgeç savaşını başlatalım. Türkiye'nin geneline yayılmış durumdayız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?